Arkadaşlar selamlar, yeni bir güne hoş geldiniz. Hocam bugün yapacağımız, elimizde Opel var şu anda. Başka araba gelmedi. Diğer bir iki araba daha gelecek. Şimdi bugün bunları bugün astarlarsak, dün kaportası bitti. Tamponu mamponu kaynak ettik bunun. Tamponu çok kötüydü bunun. Opel'in. Yani hocam tampon zaten bitik durumda. Ayakları yok. Biz de yapabildiğimiz kadar yaptık abi. Yapacak bir şey yok. Yani sahibi almıyor yenisini. Böyle yap dedi. Biz de öyle yaptık. Yani bizlik bir durum yok bu arabada. O nasıl isterse. Tamponun daha öncekinin ayaklarını kesmişler abi ya da kopmuş. Arka tampon sol çamurluk, ön tampon boyanacak bunun. Opel'in. Osman ustamız tabii ki her zamanki bir yerinde. Usta.
Evet.
Usta günaydın usta.
Günaydın arkadaşlar.
Kalk kalk hadi. Çöp at abi. Yani olduğu kadar hocam. Elimizden gelince yaptık. Şu daha şeyleri yapılacak tabii. Osman panjuru niye koymadın usta, denedin mi? Dün hep hocam buralara bakın, hep kaynak yaptık bak, tertemiz gördünüz mü? Bu da yani kırılma ihtimali var ya yüzde bir ya. Öyle diyeyim. Çok zor. Tabii şu şurayı açar, oraya öyle boyarız. Ya da fara sökeriz. Üzerine boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu tampon çok kötü çünkü. Ayna kapakları boyanacak, jantları boyanacak bunun. Jantlarını yalnız hazırladılar ama biz hazırlamadık hocam. Jantları altına attım şöyle yer kaplamasın diye. Biz jant hazırlamıyoruz hocam. Biz jantçı değiliz. Herkes kendi işini yapacak abi. Elektrikçi elektriğini yapacak. Kaportacı kaportasını, boyacı boyasını hocam. Çünkü jant sorun hocam. Boyamak. Kumlanması gerekiyor. Bizim yapacağımız bir iş değil o. Bir de arka tampon boyanacak bunun hocam. Tamponun şeylerini falan söktüm. Zaten şuraya adam acımadan çok ama sık basmış da basmış. Bunu boyarız. Bugün bunu hazırlarız. Bugün astarlarız bunu. Büyük ihtimal yarın da boyarız. Bir tane arabamız var. O gelecek. O da bugün gelirse onu da hazırlarız. İşte sırayla gideriz hocam. Yavaş yavaş gider. R C aracını yapamadık abi. Parça eksik. Şunu da bir yap Osman. R C aracında parça eksik hocam. Parça söyledim. İzmir'den gelecek. O parça geldikten sonra deneyeceğiz çalıştırmayı. Şu an hatayı bobinden gösteriyor. Ateşleme bobinden gösteriyor ama işte bakacağız. Bir sipariş verdik parçasını. Bir gelsin abi. Buralarda bulamadık parçasını. Gittik. İstanbul'da yok. İzmir'de bir yerde bulduk. Bakalım. Gelsin bir onu deneyeceğiz. Hocam çok hızlı diyorlar. Bilmiyorum. Kullananlar hep çok hızlı diyorlar da bakacağız artık nasıl olacak diye. Bugünlük böyle hocam. Hava soğuk. Bugün sobayı yakmadık. Akşama doğru baktık çok soğuyor. Yakarız abi. Projeyi dünkü videoda göz, gö-, izleyenler görür. Hocam bu hazır. Sadece kamp yapacağımız yere e, montaj olacak.
Yani bu video güzel olacak. Bak bu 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 abi bak bu bu video şeye çok uğraştık eve. Hocam streçten ev yapacağız. Her şeyin hazırladım tabii ki. Orada sadece montaj yani bu, gidip orada orada yapabilirdim ama orada yaparsam abi oho yani benim biliyorsunuz çalışıyoruz. Şimdi çalıştığımız için ben e, e, hani sabah erken gitmem lazım ki hocam akşama kadar bitsin o orada. Ben burada her şeyin ölçülerini aldım. Kabataslak. Yani ev şekline getirdik. Sadece çatısını kurmadık dün akşam. Dün akşam kaç saat? Tabii altı yedi saat onunla uğraştık abi. Yani onu orada yapsaydık daha çok sürerdi. Çünkü hava soğuk derken bilmem ne derken. Burada en güzeli hazırladık hocam. Montajladık. Geri kalan hani eksik kalanları da orada tamamlayacağız. Ben mi kullandım usta? Sen kullanmışsın. Kim çıkardı sesi?
Kullandın amına koyayım, niye yerine koydun oğlum?
Ustamız macun çekiyor abi.
Amına koyuyorum ya.
Adam parfümlü gelmiş oğlum. Bu adam kovsana buradan. Arkadaşlar aracın kaportası bitti. Tamamen bitti. Arka tampon kaynakları da oldu.
Abi bu sensör nereye?
Sen mi kullandın?
Kullanmadık ve kullanma yazdım.
Altı koy, altı bir yere at ya. O yok, o her şey öyle bırakıyor. Bak makine, bu makine var ya buradan. Bak bu makine elleme, tamam mı? Bu makine akşama kadar burada bak. Bak kalkarsa şerefsizim buradan. Şurada bir ufak bir kaynak işimiz vardı arkadaşlar, onu da yaptık. Bunun jantları boyanacak. Ön arka tampon, sol çamurluk. Ustamız macun çekiyor abi.
Usta?
Usta derken usta
Derken? Hangi usta?
kim usta? Sen üşüyor musun?
Hangi? Üşüyorum başkan ya.
Hava mı soğuk?
İyileşemedim ki usta. Abi paket topluyorum. Topla.
Enes usandı çocuk artık. Arkadaşlar macun çekiyor, aralığı açacak tabii ki, öyle öyle kalmayacak.
Hayır canım, ne alakası var?
Birleştiriyor musun?
Tampon olduğu gibi birleştireceğiz.
Güzel olur.
Acaba bütün arabanın eklem yerlerini birleştirsek nasıl bir görüntü çıkar ama?
Denemek lazım usta. Deneyelim bizim araba. Ne oldu usta? Far çıkmıyor mu?
Eğer yüz bin...
Far çıkmıyor mu?
Ha?
Far alttan bağlı mı? Çıkmıyor mu? Farı az açsaydın da.
Yok yok. Eğer yüz bin like gelirse başkan, tamam mı?
Hı. Ne yapacaksın?
Ve bu video
beş milyon izlenirse.
yok beş milyon ne lan, beş milyon için yapılır mı o iş?
Ne için yapacaksın?
on milyonda izlenip bir milyonda like gelirse, tamam mı?
He. Hı.
Ne yapacağım biliyor musun? Bir tane arabayı komple macundan kapatacağım. Ama arabanın modeli bana ait tabii ki. Komple eklem yerlerini dolduracağız. Sadece kaput.
Araba, a, arabaya nasıl bineceğiz usta?
Sa- yok. Sadece ön kaput, kapı açılacak. Geri kalan bütün eklem yerlerini dolduracağız.
Kaputu da kapatsan olur usta. Kapat, kaputun bir önemi yok.
Hocam tabii ilk ilk kat macun bu. Onu daha onu sıyırma çekecek, temizleyecek.
Ama elimizce komple kapı kollarıdır, her şeyi kapatacağız.
Aralığı açıldı. Ama değişik olur.
Bakacağız işte. Önemli olan gelebilmesi. Gelmeyeceği için problem yok.
Bir de şansa geliyormuş.
Gel oğlum.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşa sakın arabanızı emanet etmeyin. Bir daha geri alamazsınız. Neyse reklam yapmayalım son sigortayı. Hem mekanikçi hem kaportacı hem boyacı. Her şey var.
Marangoz da var. Çek burayı.
Marangoz da var.
Abi usta burada yazıyor da.
Kendine göre bak kapı yaptı.
Ben Hobbit'im, Hobbit.
Hocam bu kapı şeyin kapısı. Ağır kapısı gibi oldu biraz ama olsun. Güzel. Büyük değil mi? Güzel mi ama?
Çok büyük oldu başkan.
Usta ama içinden insan geçecek ya.
İnsan?
He. Buna göre ayarladım işte. Bunu streçle yaparız.
Abi burayı, sen bu doksan santime niye bunu?
Hocam bu çadırın çadırın kapısı bu arada. Yaptım.
Sen burayı niye işaretledin?
Orada montaj yapacağız.
doksan santimi niye işaretledin?
Niye işaretlemedim ki?
Ha?
Ben işaretlemedim.
doksan santimlik ne var sende?
<laughs> Şakacı. Görüyorsun değil mi?
Ee, ihaleden aldık. Çekme belgeli.
Hocam arabamız macunlandı.
Bu aracı toplayacağız. Trafiğe çıkaracağız inşallah. Öne iki tane far.
Ağzın parası olmadı. Son macun çekip kurutuyor.
Yine hava ben şey yapıyorsun abi. Siz gece üç gün orada takılacak mısınız?
Öyle macun güzel kuruyor hocam işte, işte sonra zımpara olacak. Tekrar istiyorsa macun çekecek. Sonra bugün astarlarız bunları.
Cumartesi, Cuma'dan mı?
Bugün astarlayıp gideriz erkenden.
Nereye gideceğiz?
Dinleyelim abi bugün.
Öğleden kapatacağım. Nereye gideceğiz?
Mekanımızı söylemeyiz.
Ha?
Sürekli gittiğimiz mekana.
Mekanımızı söylemeyiz.
Yok, mühit olarak.
Yok söylemeyiz. Ya akşam gece gelip bir şeyler yaparsanız bize.
Ulan zaten uyurken arabayla vuracağım, yıkacağım bunu.
Doğru, arabayla yıkılır zaten bu.
Yıkılır mı?
Yok. Os Osman ustamız yaptı.
Nasıl? Demirden mi yaptınız ama?
Osman ustamız yaptı.
Benim yaptığım şey yıkılmaz.
Bunun ölçüsünü ölçüsünü siz nasıl yaptınız?
Başkan dedim ki bak şunu yırtın alın.
Arkadaş arkadaş arabasını bekliyor.
Ölçüyü ölçüyü.
Baksana garip oğlum çocuk. <laughs> Arabayı bekliyor.
Ölçüyü ölçüyü nasıl yaptınız? Bunun kafası basmaz öyle şeyler.
Usta bu zehir gibi, zehir zehir zehir.
Sen mi yaptın?
Sen görmedin mi akşam?
Neyi?
Oğlum ev yaptık ya bildim burada.
Sen akşam görmedin mi oğlum?
Ne zaman?
Burada kurduk ya bunu.
Görmedin mi akşam? Burada kurduk oğlum.
Ben dün yoktum ya, dün bacağım ağrıyordu.
Cumartesi on ikide burada ol.
Ben de geliyorum.
Usta biz onu yaptık. Şey yaptık. Kaldırdık.
Reis on ikiye çıksak yetişebilir miyiz lan?
Nereye gideceksin amına koyayım?
Bak.
Kurabilir miyiz yani akşama kadar?
Evi yaptık yani.
Abi kim nerede yatacak?
Hocam Osman ustamız yine bize akşam ettirdi.
Akşam olacak.
Bunu astarlayacağız şimdi abi. Rençimiz geldi arkadaşlar. Renç komple boyanacak. Eskiden pembeymiş.
Pembe seversiniz.
Alıyorum.
Bu komple boyanacak hocam. Çok detaylı bir boya olmayacak bu bu arada. Orta şekerli. iki üç günlük Osman Ustam bunu halleder. Hızlı bir şekilde. Yani araba zaten yani kendini gösteriyor hocam. Yani ne halde olduğunu. Orta şekerli. Şu an üzerindeki boyası çok kötü. Tekrardan siyah renge boyanacak değil mi usta bu? Ha? Tekrardan siyah boyanacak hocam. Yani o araba zaten belli ediyor yani, sıkıntılı. Tabi ağır hasarlı mı nedir olduğu belli değil. Usta. Usta sen çok geziyorsun bak.
Suri bum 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 suri bum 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 bum.
Usta. Usta çok geziyorsun bak.
Abi araba boyuyorsunuz komple komple.
Boy boyamırız abi.
Komple boyuyorsunuz abi.
Boyamırız abi. Hocam işte ya orta şekerli boyanacak yani. Günübirlik diyelim buna. Buna günübirlik diyelim abi. İki günde boyanır bu. Hani düzgün bir şey olmayacak. Zaten araba düzgün değil. Orta şekerli ya. Öyle diyeyim. Finalini gösteririm hocam size bu arabanın nasıl olacağını. Bu araba hazırlandı. Osman Usta şimdi astarını atıyor. Tamponu mecbur üzerinde boyuyoruz abi. Tampon çok kötü yani. Tampon aslında normalde değişmesi gerekiyor. Sahibinin parası olmadığı için değişemiyoruz yani. Normalde hakkı değişmek. Ustam biz söyledik. Adam değişir değişmez ona kalmış şey. Tampon da arka tampon yani arka tampon da fena değil ama ön tampon abi kesinlikle değişmesi lazım. Astarımız atılacak. Astardan sonra abi gideriz. Artık yarına Allah kerim. Yarın bunu boyarız usta. Değil mi?
Nasıl ustam?
Bunu yarın boyarız.
Hı hı.
Bunu yarın boyarız.
He? Bye.
Bizi ilgilendirmez kardeş. Osman ustamız yine ince işçilikle bantları dönüyor. Panjuru niye takmadın usta? Denedin panjuru?
Gerek yok babacığım ben.
Oturur zaten de.
Oturturuz. Biliyorsun bizim profesyonellik alanlarımızdan bir tanesi.
Tabii ki.
Oturtmak.
Ustam şu dükkanı bir temizlememiz lazım bizim. Hocam dükkan bir toparlanmak istiyor.
Ben benim her gece efkarım, damarımdaki kanım, sigara dumanı.
Dur oğlum bana yaklaşmasana ya. Dur çok yaklaşma oğlum bana.
La la la.
Bu da sanayinin delisi.
Rahatsız mısın oğlum sen? Deli.
Deli.
Deli deli. Usta senin için deli diyorlar. Doğru mu diyorlar?
Adem ne düşünmek istiyorsun?
Adem'i kapağa koyacağım. Sanayinin delisi diye.
Erdoğan beni bul. <laughs>
Sanayinin delisi diye.
Oğlum öyle deme lan. Benim kısmetimi kapatacaksın ha.
Sanayinin delisi diye bunu <laughs> kapağa koyacağım.
Evet, bugünkü aracımızı komple boyamak istedik ama ne yazık ki aracımızın sahibi birazcık fukara.
Boyayamadık.
Doğru mu? Hı hı, parası yetmiyor.
Garib, gariban abi.
Kendisi çünkü yüz yirmi iki yok lan yirmi iki T L iki yüz dört T L mi?
Asgari ücret ne kadar?
Adem yakışıklı çıkıyorsun ha.
<laughs>
Deli.
Arkadan çekme, saçlarım dökülmüş ya.
<laughs>
Sıkıntı oluyor değil mi?
Bir şey olmaz. Mahallenin
Bu sobayı ne zaman yakacağız ya? Bunun mevsimsel iş geçirme dönemi var herhalde.
bunu bu sobayı daha yakmayacağız. Daha belli değil.
Babacım şu sobayı görüyor musunuz? Başka hiçbir yerde yok. Canlar Otoboya'ya geliyorsunuz, kestanenizi alıyorsunuz.
Evet, kestane pişer lan bunun üzerine. Doğru.
Kestane de pişer.
Usta araç sahibi burada bekliyor. Arkadaşlar araç sahibi gitmiyor. Arabanın başında abi.
Abi üç gündür buradayım. Arabam boyanacak.
Arabası boyanacak inşallah.
Range ne oluyor?
O komple.
Bizim Broadway ne oldu? Dedemin Broadway. Turgay dedemin Broadway ne oldu? Turgay dedemin Broadway.
O da boyanacak abi. O da bekliyor.
Onun ne?
Renç, renç, renç şey ya.
Amına koyayım.
Orta yolu ya.
İki tane şarjım var şimdi.
Usta o şarjda çok para verdim bak.
Osman Ustam yazıyor.
Bu iyiymiş lan. Elimi oynatıyor baksana bak basıyorum.
<laughs> Ya.
Osman Ustam yazıyor.
Osman Ustam bantlıyor abi. Astarı çakacak gidecek.
Of.
Trafik saatinde nasıl gidecekse. Oğlum onlar altın ha. Şş, onlar, onları Çin'den getirttim.
Bunları suya mı batırdın? Suya batırmış.
Çin'den getirttim, virüs olabilir.
İyi.
Açma sen yine de içini.
Amına koyayım çalmayak diye yapıyor.
<laughs> Yok oğlum. <laughs> Çin'den getirttim lan hakikaten.
Covid yirmi Ümraniye Sanayi'de çıkacak. Covid yirmi.
Çin'den getir Çin'den getirdim onu.
Seneye inşallah. on dokuz ne
Doğru.
Abi şu an yirmi beşteyiz.
zaman çıktı? yirmi beş çıkar o zaman. Sıkıntı yok. O seneye verir koyalım.
Hocam bunu bunu bantlayıp gideceğiz. Şey, astarlayıp gideceğiz yani. Bitti zaten. Osman Ustam birazdan astara geçer.
Osman Usta'ma <clears throat> küfür etmiyoruz değil mi?
Arama.
Usta iki saatte küfür ediyorsun, sonra küfür etmiyoruz oluyor.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Küfür etme.
Bugün Canlar Otoboya'yla hizmetinizdeyiz. Yepyeni araçlarla, yepyeni boyalarla. Bu kim amına? <laughs>
Ya sen buna...
Bunu Temu'dan sipariş ettiğimiz Suriyeli usta Osman. <laughs> Abi be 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 be. Oğlum haftalık kaç para istiyorsun? Söyle lan köpek. Buna kaç para verik haftalık? Tost. Kaşarlı tost, sucuk yok ha. Kavurma morma yersen vallahi maaşından keseriz haftalığından.
Tamam abi.
on bin lira haftalık veriyoruz. Yedi buçukta geleceksin baba.
Tamam.
Akşam iş ne zaman biterse. <laughs>
Başka? Başka.
Ulan normalde daha çok çalışıyorsun. <laughs> Burada yatıp kalkıyorsun. Bize mi laf vuruyorsun ha?
Ustam bu şartlar altında olamaz.
Evet, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Sertleştirimizi attık mı Osman Usta?
Atacağız ustam.
Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Şu tarafa taşımamız lazım.
Şu tarafa doğru da karıştırıyoruz. Biraz da bu tarafa doğru da karıştıralım. Sanayinin gülü Osman Usta.
Canlar otoboya.
on üç yaşında geldi buraya. Ustası vardı, Erdal Usta. Çok dayak attı, çok eziyet etti. Aç karnına çalıştırdı. Herkes çalışamaz. Soğukta, karda, kışta. Bir suzun parası yapardı var ya, elleri donardı donardı.
Ya parmaklarımızdan kan akardı kan.
Tak, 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 Takoz Osman lakabını kolay kazanmadı.
Hocam şöyle Osman Ustamız astarladı güzelce ne.
Çok
Şöyle göstereyim. Bugün de bitirdik abi. Bugün erken bitirdik. Bugün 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 kendimize izin verdik abi. Yine izin vermedik. Yine üç parça işimiz var ama olsun hocam. Dün bütün arabaları teslim etmiştik. Bak daha önce sprey atmışlar, kabardı, gördünüz mü? Arkadaşlar akrilik astarını atmadan avantajları. Bu demek ki spreyim vardı altta, ne vardıysa bak kabarma yaptı. Boya atsaydık üzerine. Mesela bunu akrilik değil de bu tamponu selülozik astarla boyasaydık kabaracaktı, bir dünya uğraşacaktık. Bak. Yani hocam şunu söyleyeyim size. Eğer ki boyacıya bırakıyorsanız abi zaman ayına sıkıntı yapmayın abi. Tabii ki bazı esnaf arkadaşlar hani araba alıyor iki ay yatırıyor. Ayrı ama yani mevzu farklı mevzu ama genelde yani bir parçanın hakkı arkadaşlar üç gün. Bir gün hazırlarsın. Hani tam detaylı hazırlarsın. O akşam astarlayabilirsin, astarlayabilirsin. O büyük ihtimal ertesi güne kalıyor. Yani o gün astarlasan bile bir gün kuruyacak abi. Üçüncü gün boyuyorsun. Yani dört güne bile uzamış oluyor yani. Ama üç gün ideal oluyor yani. Birinci gün hazırlayıp astarlarsın. Çok hasarlı ise. İkinci gün hazırlarsın. Tekrar zımparası mımparası yaparsın. Boyarsın. Üçüncü günü sabahında pastası olur gider araba. Yani üç günden aşağı olmaz bu iş aslında. Bir parçanın hakkı bu. Yani öyle söyleyeyim size. Yani araçlarınızı bırakırken arkadaşlar acele etmeyin. Yani boya işinde yani kaporta boya işi aceleye gelen bir iş değil. Bunu söyleyeyim size. Mekanik de hani mekanik yine bir hocam elini hızlı yaparsın ama bu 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 şeyler öyle değil hocam. Burada kuruması lazım. Anladınız mı? Kurumadan boyadığınız zaman tam detaylı kurumaya sıkıntı oluyor. O yüzden boyacıya bırakmayı bırakırken hocam acele etmeyin. Bu videomuz da böyle olsun. Şu anlık arkadaşlar Range geldi. Range'i pembeye boyamışlar öncesinde. Sonra siyah boyamışlar. Şimdi bir daha siyah boyanacak. Boyanacak da boyanacak. Tabii ki çok orta yollu bir işçilik olacak hocam ondan. Yani dört dört bir şey olmayacak. Bu videomuz da kadar, bu kadar olsun. Her gün video atmaya çalışıyorum. Like ve yorumlarınız önemli hocam. Yorum yorum iyi yorum hiç atmıyorsunuz. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.